Bir insanın kendini başkalarından üstün görmesi günah olarak ona yeter. Yani cehenneme gitmesi için yeterlidir. Hepimizin ağlayıp feryat etmemiz gerekir. Ben Rabbime layıkıyla kul olamadım, abd olamadım diye. Ben Rabbimi layıkıyla tesbih edemedim, Rabbime hamd edemedim, Rabbimi tekbir edemedim, Rabbime şükredemedim diye. Hepimiz bunu biliyoruz. Halimiz böyleyken nasıl kendimizi başkalarından üstün görme hastalığına düşüyoruz? Bu nefsin hastalığı, bu şeytanın verdiği vesveseyle düştüğümüz hastalıktır bu. Allah bizi huzura alırsa bize başkalarını sormaz. Falanca hakkında ne düşünüyorsun diye sormaz. Falancalar nasıldı diye sormaz. Sen ne yaptın diye sorar. Sen kimsin diye sorar. Ben kimim diye sorar. Beni tanıyor musun? Anlat bakayım. Kendini tanıyor musun? Anlat bakayım kimsin sen? Eğer biri kendini bilmediyse zaten Rabbini bilmez. Kendini bilmiyorsa, Rabbini bilmiyorsa, o neyin peşinden koşuyor?